Soğuk bir sonbahar akşamıydı. Arda okul bahçesinde yalnızdı. Hava kararmış, sessizlik her yanı kaplamıştı. Arkadaşlarının gürültülü oyunları ve kahkahaları çoktan yerini tuhaf bir sessizliğe bırakmıştı. Ama Arda gitmek istemiyordu. İçinde bir ağırlık, bir huzursuzluk vardı. Başını kaldırdı, gökyüzüne baktı. Bulutların arasında yalnız bir yıldız, tıpkı kendisi gibi yalnız. Ailesinden kopmuş, başka bir şehirde okumak zorunda kalmıştı. Herkesin içinde bir yabancı gibi hissediyordu. Neden buradayım? Kimse beni anlamıyor, diye düşündü içinden. Aniden bir fısıltı duydu. Çınar ağacının altından gelen boğuk bir ses, "Yalnız değilsin, Arda." Arda'nın yüreği hızla çarpmaya başladı. Gözleri karanlığa alışmaya çalışırken ağacın gövdesine yaslanmış bir silüet fark etti. Yaklaştıkça yüzü olmayan bir figür belirdi. Sesi daha netleşti. Onlar seni terk etti. Ama ben buradayım, sonsuza dek. Arda geriye doğru sendeledi. Beyni kalbinin çırpınışları arasında bir savaş veriyordu. Hayır, diye fısıldadı kendi kendine. Ama o şey daha da yaklaştı. Soğuk bir el omzuna dokunduğunda Arda'nın içindeki yalnızlık tamamen karanlığa dönüştü. Ağacın dalları gökyüzündeki yıldızları kapatırken bir kahkaha yankılandı. Sabah olduğunda Arda'nın çantasını çınar ağacının dibinde buldular. Ama Arda'dan eser yoktu. Karanlık yalnız kalbi sonsuza kadar kucaklamıştı. Bazen yalnızlık sadece bir his değildir, bir davettir.